Bursa'da yine bir çöp ev şaşkınlığı yaşanıyor. Osmangazi Mahallesi'ndeki evden tam iki kamyon çöp çıkarıldı. Temmuz ayında çöp evde kilitli tutulan bir çocuk bulunmasının ardından ekipler bir hayli temkinliydi. Bu defa evden bir çocuk çıkmadı ama kaldırılan her çöp yığınının altından bir kedi çıktı. Çöplerin temizlenmesinin ardından ortaya çıkan otuz kedi belediye barınağına sevk edildi.
Ekipler kötü koku şikayetiyle harekete geçti. Kapı açıldığında karşılarına yeni bir çöp ev çıktı.
Ya buradan aşağı at gitsin ya.
Görüntüler yine Bursa'dan geldi. Adres bu defa Osmangazi Mahallesi'ydi.
Ya sen ne yapacaksın bugün bu kadar şey?
Geçen ay Bursa'da çöp evde bulunan çocuğun hali hafızalarda hala taze. Osman Gazi'deki apartman dairesine giren ekipler de bu nedenle oldukça temkinliydi.
Falan. Şey gibi kalmış. Tamam tamam, korkma korkma.
Evin her köşesi titizlikle incelendi. Neyse ki benzer bir facia söz konusu değildi. Ama kaldırılan her çöp yığınının altından yine başka bir can çıktı. Edinilen bilgiye göre evde anne oğul iki kişi yaşıyordu. Ancak psikolojik sorunlar yaşayan anne sokaktan topladığı çöpleri eve taşıyordu. Kısa sürede evin her köşesi çöp yığınlarıyla doldu. Üstelik kadın sokaktan bulduğu kedileri de eve taşımaya başlamıştı. Evden yayılan koku dayanılmaz hale gelince komşular belediyeye haber verdi.
Bu kadar şey.
Osmangazi Belediyesi ekiplerinin karşılaştığı manzara içler acısıydı. Çöp yığınlarının ardından otuz kedi çıktı. Kediler barınağa sevk edildi.
Ya sen ne yapacaksın bugün bu kadar şey?
İki kamyon